Size şimdi hangi gezegen neyi seviyor, neyi sevmiyor ondan bahsedeyim mi? Onu da öğreteyim size. Ona göre yorumları yapın. Şimdi arkadaşlar Ay ile başladı. Ay yengeçte yöneticidir. Boğa burcunda yücelir. Oğlak burcunda zayıftır. Neden Ay Oğlak'ı sevmiyor? Biraz önce söyledim. Ay yengeçte yönetici olduğu için, Oğlak da yengecin karşısında olduğu için, e, yengeci seven şey Oğlak'ı nasıl sevsin yani? Sevmez. Anneyle de sıkıntı getirebilir bu, biliyor musunuz? Anne soğuktur, mesafelidir veya anne çok çalışıyordur, çocuğa zaman ayıramayabilir, çocuk duygusal beslenme alamamış olabilir gibi gibi gibi. Bir sürü e, bunun şeyi olabilir arkadaşlar, sonuçları olabilir. Ay akrebi hiç sevmez. Hiç sevmez. Ay akrepte anneyle bir karmayla dünya. Yani annenle aranda karmik bir bağ vardır. Bak gene mantık nasıl? Boğada yüceliyor. Akrep boğanın karşısında olduğu için akrebi sevmiyor arkadaşlar. Gelelim güneşe. Güneş Aslan burcunu yönetir. Terazide düşüktür. Koç da çok güçlüdür. Güneş kovayı sevmez. Aslanı seviyor çünkü aslanın karşısındaki kovayı sevmez. Merkür ikizlerde yöneticidir. Yayda düşüktür. Başak'ta yöneticidir. Balıkta düşüktür. Merkür balık şeydir arkadaşlar. Hep diyorum kafam hafif dumanlı. Tam olarak böyle tipler olurlar. Şimdi de mesela transit Merkür balığa geçti. Şu anda gökyüzünde Merkür balıkta. Bugünlerde doğan çocukların Merkür'ü balıkta olacak. Kafaları hafif dumanlı olacak yani. Bir de retroysa Allah süper. Satürn Oğlak'ta yöneticidir. Kova'da yöneticidir. Ama Satürn Kova'da daha rahat çalışır arkadaşlar. Satürn Yengeç'te sürgündedir. Satürn Yengeç en ağır karmalardan bir tanesidir. <clears throat> Satürn Aslan burcunda hiç sevmez. Koç'ta da düşüktür.
Jüpiter balıkta yücelir. İkizler'de düşüktür. Jüpiter yengeçte güçlüdür. Jüpiter oğlakta düşüktür. Başak'ta da düşüktür. Yayda yönetici, balıkta güçlü, balıkta yücelir zaten. Yengeçte güçlü, oğlakta düşük, başakta düşük, ikizlerde düşüktür. Venüs, Boğa ve Terazi burcunun yöneticisidir. Yengeç burcunda güçlüdür. Balıkta yücelir Venüs. Akrep'te zararlıdır Venüs Akrep'te. Başak ve Oğlak burçlarını da sevmez zaten Venüs. Ne dedik Venüs için? Boğa ve Terazi yönetiyor dedik. Balıkta yücelir, yengeçte güçlüdür. Oğlağı, Başak'ı sevmez dedik. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek ezberlemek yerine niye sever, niye sevmez onu size söyleyeyim. Biraz önce Serap'ın haritasında da söylemeye çalıştım ama şimdi iki şeyi bir araya getireceksiniz. Venüs aşk diyor, sevgi diyor, bilmem ne diyor. Oğlak sorumluluk diyor, çalışma diyor, sosyal statü diyor. İkisi nasıl anlaşsınlar? Anlaşamazlar. Gezegenle bahsedilen burcun karakterlerinin birbiriyle örtüşüp örtüşmediğine bakmanız lazım. Mars, Koç burcunun yöneticisidir ve Akrebin de yöneticisidir. Balık burcunu hiç sevmez. Yengeç burcunu hiç sevmez. Oğlak burcunda çok güçlüdür. Ayı söyledim, Güneşi söyledim. Venüs'ü, Jüpiter'i, Merkür'ü, Satürn'ü, Mars'ı hepsini söyledim değil mi? Şimdi arkadaşlar Uranüs, Neptün ve Plüto, onları yazın isterseniz. Onlar kolektif gezegenlerdir. Uranüs, Neptün ve Plüto kolektif gezegenlerdir. Kolektif gezegen ne demek arkadaşlar? Nesilleri etkileyen gezegenlerdir. Şimdi Uranüs mesela iki bin on sekiz yılından beri Boğa burcunda. iki bin yirmi altı yılına kadar da Boğa burcunda kalacak. Bu süre içerisinde, yedi yıllık süre içerisinde doğan her çocuğun Uranüs burcu Boğa olacak. Hangi evde olduklarına dikkat ederiz söz konusu olan kolektif gezegenlerse. Demek ki Uranüs, Neptün ve Plüto söz konusuysa o yıllarda doğan tüm ruhlar aynı burçta doğacağı için, aynı Plüto burcunda falan doğacağı için bulunduğu burçtan ziyade bulunduğu ev yoruma katılır. Eğer bir haritada Plüto, Satürn veya Mars yengeçteyse çok zorlu bir karma söz konusudur. Şeyi söyledim mi? Mars Boğa burcunda zararlıdır diye söyledim mi arkadaşlar? Söylemediysem onu da söyleyeyim. Söyleyeyim o zaman. Mars Boğa burcunda zararlıdır. Yengeçte, Balıkta ve Boğa'da zararlıdır.
Şimdi Nurhayat'cığım herhangi bir şey paylaşalım, bir harita paylaşalım. Bakalım gezegenleri ne alemde? Herhangi birinin haritası olabilir.